Eskortluk yaparak hayatınızı kazanıyorsunuz. Bize hikayenizi anlatmak ister misiniz?
Eskortluk yaparak hayatımı kazanıyorum. Yıllarca aileme açıklayamadım. Bizim aile şirketimiz var. Babam dedi ki senin yapacağın tek bir şey var. Bu aile şirketini devam ettirmek. Fakat masa başı iş bana göre değildi. Çok sıkıcı ve bunaltıcı bir iştim. E, aileme durumu anlattığımda herkes başından vurulmuşa döndü. Annem yıllarca ağladı. Kardeşlerim beni biraz dışladılar. Babam uzun süre benimle konuşmadı. Beni evlatlıktan reddetmeye kadar gitti durum. Çevremdeki insanlar da benden uzaklaşmaya başladılar. Etrafımdaki herkes benim aptallık yaptığımı düşünüyorlardı. Arkadaşlarımın bazıları bana sırt çevirdi. Yani isyan etmiyor değilim yani. Bazen diyorum ki acaba doğru mu yapıyorum? Acaba aileme rest çekmese miydim? Bugün ev kirasını vermekte çok zorlanıyorum. Çünkü bu zor bir iş. Gecesi gündüzü belli değil. Bin bir türlü insan var. Dışarıdan böyle çok havalıymış gibi görünüyor. Vay be, yediğin önünde yemediğin arkanda gibilerinden. Öyle değil durum yani. Yani ne yapalım kardeşim, para kazanmayalım mı yani? Ölelim mi?
Peki işin ahlak boyutu seni hiç rahatsız etmiyor mu?
Ne diyorsun sen kardeşim ya? Ya sen manyak mısın ya? Bir dakika ya. Ya sen beni buraya çağırdın. Kapattın bu odaya. Bir de diyorsun ki abi kafanı kaldırma sakın, ekrana bakma. Ahlaksızlık kardeşim. Ben eskortluk yapıyorum. Evet, kabul ediyorum. Özel makam şoförüyüm. İş adamlarına, yeri geliyor belediye başkanlarına, yeri geliyor milletvekillerine, polis arabasının arkasında araçlarla beraber eskortluk yapıyorum. Kolay mı kardeşim eskortluk yapmak?